Kısaca Suriye'deki hizmetlerden öyle bahsedelim inşallah. Yeni geldik. Bir hafta önce Suriye'deydik. Bayramın üçüncü günü elhamdülillah gitmek nasip oldu. Şam'da malum yeni medresemiz açıldı. Elhamdülillah Cami Emevi'nin üç dakika yakınında, hemen arkasında böyle eski Şam evi, tarihi bir ev, çok harika bir yer hakikaten. Öyle bahçenin içinde de güzel bir turunç ağacı var. Öyle bir turunç ağacı, hem meyveler var hem çiçekler var. Böyle çok harika, güzel, tarihi bir ev. Belki bin, yüzlerce senelik bir ev. Allahu alem.
Resimlerini görmüşsünüz.
Her resimlerini görmüşsünüzdür. Şimdi orada elhamdülillah böyle daha evvelden e, Gaziantep'te böyle hizmeti tanımış Suriyeli bir kardeşimiz, programlara iştirak etmiş bir kardeşimiz. Şu anda orada Diyanet'te vazifeli. Onun tertibi ve tanzimiyle elhamdülillah birçok medrese-i şer'iye dedikleri, işte İmam Hatip'ten biraz daha ileri seviyede dini eğitim veren, aynı zamanda normal eğitim, yani resmi eğitim de veriyor. Bu okulların öyle birçoğuna elhamdülillah ziyaretler yaptık. Öyle talebelerle, hocalarla ders okuduk. Ondan sonra da böyle yanımızda götürdüğümüz kitaplardan böyle hediye ettik. Elhamdülillah yani tabii öyle bir ders okuyup içindeki güzel manaları ifade ettikten sonra kitapları verince çok iştiyakla sarılıyorlar. Elhamdülillah böyle kıymetini bilerek hem kendileri istifade edip hem de ailesine inşallah nakledecek tarzda o gençler elhamdülillah ciddi iştiyakla alıyorlar. Ee, bu manada bir de bu tabi bu kardeşimizin tanzim ettiği Şam'ın taşrası, yani Şam merkezinde değil, onun görevli olduğu, sorumlu olduğu mıntıka Şam taşra mıntıkası olduğu için oralara bu şekilde o kardeşimizin tanzimiyle gittik. Çok öyle elhamdülillah burada hizmeti tanıyıp sahiplenmesi orada bize çok kapılar açtı. Ondan sonra bir de Şam'ın merkezinde çok büyük bir böyle bir medrese var. Ee, böyle Ma'hadül İhsan diyorlar. Yani orada normalde bir diğer okullarda mesela yüz talebe varsa burada bin beş yüz erkek, başka bir kısımda da yine kız talebeler var. Biz erkeklerle tabii şeyimiz oldu. Ee, onları ziyaret ettik. Böyle e, biz de o ziyaretimizde dedik ki böyle keşke burada da bir ders yapabilsek, müsaade ederseniz. Dediler biz çok arzu ederiz Risale-i Nur'un öyle faydalarını, kıymetini biz anlıyoruz, biliyoruz. Fakat yeni bir şey geldi. Yani böyle müftülükten bir şey olmadan, yazılı bir izin olmadan öyle dışarıdan gelenlere konuşma yapma, ders yapma izni verilmeyecek diye. O da öyle devletin tanzim manasında güzel şeyini gösteriyor maşallah. Müftülüğe biz de kardeşler müracaat ettiler. Artık tanıdıklar vesilesiyle oldu. Elhamdülillah yazılı izin de muvaffakatı alındı. Gittik tekrar elhamdülillah. Böyle talebeleri belki görmüşsünüzdür böyle bir videoda. Yani bin, binden fazla talebeyi böyle medresenin camisi orası. Medresenin kendi camisi.
Böyle topladılar. Böyle hepsi de çok öyle zehir gibi çocuklar, hakikaten çok da iştiyaklı dinliyorlar. Bir saat civarında öyle elhamdülillah dersimiz oldu. Biz de tabii o kadar kalabalık olacağını düşünmedik. Bir, bir koli, zaten kitap da yoktu yanımızda fazla. yüz elli civarında kitap götürmüştük. Ondan sonra tabii herkese yetmeyeceği için de dersten sonra hepsi çok iştiyaklı dinlediklen, dinlediklerinden dedim ki ya böyle biz herkese yetecek kadar kitabımız yok. Bu kitapları vereceğiz. Böyle çok iyi ciddi okuyacak olanlar sadece alsınlar. O sırada müdür de mikrofonu aldı. Okulun müdürü dedi ki e, bak dedi bir şeyi anlatayım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam harpten önce bir kılıncı uzattı sahabelere. Bu kılıncı kim alır? Herkes elini uzattı. Ben alırım ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diye. Ama dedi ki hakkını vererek kim alır? O zaman herkes elini çekti. İşte sadece Hazreti Ebu Dücane ya Resulullah hakkı nedir? Ben hakkını vererek alacağım tarzında. Şimdi dedi ki şimdi bu kitapların da hakkını verecekler alsın, elini uzatsınlar sadece dedi. Hakkını kim verecek? Baktım bütün hepsi ellerini kaldırdı. <laughs> Bunlar kimse elini çekmiyor. Dedim inşallah hepinize söz, hepinize ulaştıracağız. Bunlar yetmez. Bunlar şimdi yetecekler alsınlar. Ama hepinize ulaştıracağız. Böyle temenni ettik yani. Ne zaman olur Allah bilir diye. Ama tevafuk bir gün sonra bizim Antep'teki Hasan abi on bin tane kitapla geldi. on bin tane kitap böyle tevafuk, ikinci bir tevafuk. Medresenin müdürü de Hasan abiyle görüşmek için sabah namazında geldi. Böyle medreseye misafir oldu. Dedik Allah tam tevafuk etti. Biz de zaten <laughs> söz vermiştik. Böyle hemen müdürün arabasına yükledik. Bütün talebeye yetecek kadar kitapları. E şimdi o kitap, o talebeler böyle kıymetini anlayarak o böyle başta elde edemedi, sonradan böyle bir iştiyakla elde edince inşallah hepsinin evine yani en az bin tane, belki bin beş yüz civarında vardı, tam sayısını bilmiyorum. Yani o bütün talebelerin hepsi, her birisinin belki bin tane eve Risale-i Nur böyle iştiyaklı bir şekilde kıymetini anlayacak bir şekilde İnşallah bir belki bir ziyarette elhamdülillah bu tarzda çok şeyler oluyor. Tabi Cami Emevi de şu anda belki mesela o diğer mıntıkalardan, işte güvenli bölgelerden o zaman da kaç senedir oraya gidemeyen insanlar şu anda böyle sürekli Cami Emevi'ye ziyaretler oluyor. Bizim de medrese camiye çok yakın olduğu için böyle ziyarete gelenlerle öyle üç kişiyle, beş kişiyle öyle oturup ders okuma, sohbet etme, kitap verme, böyle çok tatlı elhamdülillah hizmet e, sahası hakikaten oluyor. Öyle müsait olan, biraz daha iştiyaklı olanları medreseye götürüp tanıştırma.
Ayrıca bu manada elhamdülillah çok güzel öyle şeylere vesile oldu. Sonra Halep'te de şimdi yeni açılıyor. Medrese tutuldu. Ee, yeni döşeniyor şu anda. Oraya da bir kale civarında gittik. Öyle çok kişilerle tanışma, elhamdülillah ayaküstü sohbet, e, hizmet manasında. Öyle kıymetini inşallah hissettirerek risaleleri verme tarzında. Sonra Elbab, Elbab'a gittik. Zaten Elbab'da medresemiz çoktan beri var. Orası güvenli bölge daha evvelden olduğu için herhalde üç senedir, dört senedir var medresemiz. Orada da elhamdülillah birçok camide böyle direkt namazın peşine hemen böyle bir yarım saat, kırk dakika kadar ders yapıp böyle almak isteyen kitaplar alsın tarzında böyle iştiyaklı olanlar, böyle ben onu her zaman diyorum, ben raflara kitap hediye etmiyorum bak size diyorum. Öyle raflara koyup bırakacaksanız almayın tarzında böyle kıymetini bilenler elhamdülillah çok ciddi manada bir camide bu duyulunca başka camilerden çağıranlar böyle oluyor. Elhamdülillah biz de tabii müsait olduğumuz kadar böyle bazen sabah namazında, bazen yatsı namazından sonra elhamdülillah derslerimiz öyle ciddi manada oluyor. Öyle şimdi şu anda e, Selahattin kardeşimiz var. E, Suriyeli kendisi. Türkiye'de üniversite okudu, medresede kaldı, vakıf oldu. Şimdi Şam'da o kardeşimiz kalıyor. Ondan sonra başka bir kardeşimiz de şu anda Urfa'da vakıf. O da inşallah gidecek. Büyük ihtimal o da Halep'te kalacak. Böyle başka kardeşlerimiz de böyle iştiyakla, himmetle hizmete omuz verme noktasında gayret eden kardeşlerimiz elhamdülillah böyle yani maddi ilerleme noktasında da böyle hakikaten öyle ciddi bir gayret var. Böyle yani Suriyeliler yani böyle hakikaten hapisten çıkmış bir insan gibi, yani her ne kadar fakir de olsa, elbisesi yırtık da olsa ne kadar sevinçli olur. O sevinç hepsinde var hakikaten, böyle onu çok yakından gördük. Böyle çok büyük bir ferah. Bir de Türkiye'nin de bu hususta çok ciddi böyle katkılarının olmasından ötürü yani hem hizmete bir vesile, bir kolaylık oluyor, hem de böyle ciddi manada bir muhabbet, bir uhuvvet manasına inşallah vesileler. Yani Cenab-ı Hak e, kabul eylesin. İnşallah böyle güzel şeyler belki alem İslam'ı ihata edecek güzelliklerin bir nevi kapısı olarak Cenab-ı Hak lütfediyor. Böyle elhamdülillah buna benzer hizmetler. Şimdi Hasan abi Allah razı olsun birkaç aydır sürekli hemen hemen orada. Şimdi daha çok biraz daha bu daha iki gün önce gitti tekrar. Böyle bu sefer daha öyle çok zaruri şeyler olmasa Türkiye'ye gelmeyecek şekilde bu sefer gitti. Böyle tam inşallah hem o hem bu manada Antep'teki abiler değişik vesilelerle sahiplenmişler. Başka Hatay'dan, diğer şehirlerden böyle E, Bursa'dan birçok abiler böyle elhamdülillah sahip çıkıyorlar. Öyle tabii bütün Türkiye'nin sahip çıkması gereken bir şu anda bir durum var hakikaten. Çünkü her şehirde böyle Suriyeli kardeşlerimiz, abilerimiz, yani böyle bir kısmı gitti, bir kısmı gidecek, bir kısmı akrabaları orada, onlara vesile olabilecek insanlar var. Böyle elhamdülillah bu tarzda Cenab-ı Hak güzel hizmetlere vesile ediyor. Cenab-ı Hak kabul eylesin. İnşallah hepimizin hissesini ziyade eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.